Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Şu an saat sabahın dedim mi? Şu an saat sabahın 5.30'u. Yeni uyandım ve İzmir'e gidiyoruz bugün. Bakalım. <laughs> Heyecanlıyım.
Ben İzmir'e geldim. Şimdi Begümay'ları bekliyorum. Begümay.
Efendim canım.
Nasılsın?
İyiyim.
Sen nasılsın sen? İyiyim. Hepimiz video çekiyoruz.
Sonra yemek yedik. Yemek yedik. Damla'nın pantolonunu giydik. It's Carnation Day. Yağmur imzası var.
Hangi kitabı gösterdin? Hangi kitabı gösteriyordun az önce?
Öğrendiğini bir daha göster.
Beğendin mi?
Enemies to Lovers yokken bu vardı.
Ha, okey.
Bunu alın.
Bir dedikoduya başladık.
Tamam.
Ben şunu Beyza Kuş'u karantina zannedip almıştım. <laughs> Ve hani ablam almıştı. Okudum ve o kadar güzel ki. Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Hatta
Kaderinmiş.
o kadar eskiyim ki bende bu kitabın ilk baskısı var. Eski kapak ilk baskı. O kadar eski. Şununla başladık biz bu hikayeye. Şimdi nerelere geldik?
Pakistan pavyonu.
Arkadaşlar İzmir'in ortasında Pakistan pavyonu var. Araplar İzmir'e de gelmiş. Üstüne pavyonu da açmış.
Kanka 1938 yazıyor.
Yine kaybolduk. Kaybolduk lan, kaybolduk, kaybolduk, yine kaybolduk. Damla'nın telefonu bende. Damla'yı da kaybettik.
Orada geliyorlar.
Görmüyorum.
Çok pahalı. Çok gereksiz pahalı. O yüzden evet, bir fuardan daha elimiz boş dönüyoruz.
Ağlarım. Sen mi çizdin?
Eline sağlık.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Umarım hep resim yaparsın çünkü çok yeteneklisin.
Evet, bu arada kesinlikle bırakma. Akrilik mi bu? Evet, Damla şu an meşgul. İmza veriyor. Selam Marco.
Hello. Yorulduk. Ama güzel bir gündü.
Evet. Çok güzel bir gündü.
Fuarla ilgili genel düşünceleriniz nelerdir Begüm Hanım?
Açık havada olduğu için çok daha rahat gezebildik, yemek yiyebildik ve oturabildik.
Doğru.
İnsanlar daha az sinirliydi. Yanımıza gelenler çok tatlıydı.
Hı hı.
Bu şekilde güzeldi ya, bayağı ben eğlendim.
Evet, güzeldi. Fuar alanı çok genişti. O yüzden biraz aradığımızı bulmakta zorlandık.
Evet.
Aradığımız standları bulmakta falan.
Bir de bazı yayın evi yoktu.
Evet. Olimpos yoktu, Ren yoktu. Artık başkaları da yoktuysa fark etmedik çünkü bulamadık zaten ya.
Martı da yoktu bu arada.
Aa evet, ama onu biz bulamamış da olabiliriz işte.
Doğru <laughs> olabilir, bilmiyorum. Kafile gibi 10 kişi dolandık falan oraları.
Evet. Ve kalabalıktı bayağı.
Evet.
Bu kadar kalabalık olmasını beklemiyordum ben. Güzel bir gündü ve yorulduk.
Evet.
Şimdi çay içip oturup kitap okuruz ya da bir şey izleriz ya da sohbet ederiz. <laughs> Bir sonraki gün tekrar vlog almayı düşünüyorum.
Aynen.
O yüzden sizi bir sonraki gün görürüm diyeceğim. Umarım burada bitir. İşte burada bitiyormuş video. Şimdi kaçıyoruz. İyi geceler.
Bay bay. İyi geceler.
Begüm Hanım, bugün ne yapıyoruz?
Bugün İzmir'i geziyoruz. Sonra da Efes'e gideceğiz. Bunlar uyumlu olmuş değil mi?
Aa, çok güzel. Şimdi ya Simten ya Begümay karar veriyorlar aralarında, bizi bir yere götürüyorlar ama nereye bilmiyorum.
Ben o caddeyi biliyorum.
Yanında kitap var mı?
Yok.
Senin yanında kitap var mı?
Var.
Harbi mi?
Sensin.
Kitap.
Hani kitap gibi insansın diye.
3 Bookstagram oturuyoruz, hiçbirimizin yanında kitap yok ya.
Çünkü birbirimize sahibiz.
Evet.
Ve arkadaşlığın gücüne. <laughs>
Evet, gidebiliriz.
Begümay yine turistlere yakalandı ve yine video çekiyor. Begümay turistlere <laughs> video çektiriyor.
West Virginia, Mountain Mama, take me home.
Arkadaşlar bunlar doğal taş. Ve yememek için zor duruyoruz. Yani ısırıl, if not candy, why candy shaped? Değil mi?
Nereye geldik?
Efes'teyiz.
Efes. <laughs> Begümay bize bir adet coin aldı. Neydi bu?
Bakın Efes'ten alınabilecek en mantıklı şey kesinlikle bu drahmiler.
Drahmiydi.
Drahmi.
Sikke ya da Türkçesi <laughs> sikke.
Yani
Bu Athena'nın. Burada baykuş görüyorsunuz. Hatta ben size arka kamerayla göstereyim.
arkadaşlar buradaki lahitler buradan çıkmış, mezarlıktan çıkmış lahitler. İçleri boş, ben kontrol ettim.
Burası hoş bayağı. Ben elimde coin'imle birlikte geziyorum.
Arkadaşlar aylar çok güzel duruyor.
Bunlar Percy Jackson. Bunlar Percy Jackson konuşuyorlar. Ben anlamıyorum. <laughs> Daha okumadım çünkü.
Arkadaşlar burası liman şehri. Burası limana çıkan yol normalde, tamam mı? Ve iki tarafta da pazar olduğunu düşünün. Hani normal bizde nasıl pazar oluyorsa burada da öyleymiş yani.
Hı hı.
Sütun arkadaşlar. Bunun başındaki şeye de Korint başı deniyor. Böyle oymalı olan şeylere Korint deniyormuş.
Corning.
Böyle koçbaşı gibi olan iki yuvarlak olanlara da İyon deniyor. Hem tiyatroların yapıldığı hem de dövüşlerin yapıldığı bir yer.
Hı hı.
Şurası protokol.
Düşünsene şu an burada mesela hani bir tiyatro yapıyorsun ve hani bir sürü kişi izliyor.
Ve arkadaşlar kesinlikle yukarı birisi çıksa bu arada sesimizi duyar yani, bu sesi bile duyar.
Şu an aşırı kısık sesle konuşuyor olmasına rağmen ses de yukarıdan yankı yapıyor. Evet, evet.
Şurada şey olduğunu zannediyorum. Pardon. Protokol şunun üzerindeydi. Tamam, doğru hatırladım. Onun altında tabii krallar falan filan.
Protokol şeyler.
Jüriler.
<laughs> Buranın en kan dondurucu olayı şu. Burada hem tiyatro yapılıyor, okey, ama aynı zamanda dövüşlerde şu kenardaki olukları görüyor musunuz? Oluklar mermerdeki kan aksın diye yapılmış.
Arkadaşlar kaybolduk.
Şaka. Ama sokağa girdik. Şey de yok.
Belki de tarihte gördüğünüz ilk reklam. Bu bir genel ev reklamı.
Aa,
Şu kalbi görüyor musunuz? Şu bir kalp. Şu da ne kadar ileride olduğunu gösteriyor. İleride şöyle bir şey var tarzında.
kalbi görmüyorum.
Şu aşkım kalp.
O bir insan bence bu arada. Burada aşkım buradan bakınca bayağı bir insan var orada.
Bana kalp dediler. Bence de bak yüzü gözü ağzı.
Evet.
Arkadaşlar saçmalamayın. Onlar şey kalbin şekli ve damarları.
Yok hayır bak göz. Hayır ama bak gözleri var, burnu var, ağzı var.
Kanalizasyon değilmiş.
Abi resmen Yasemin. Aa bir dakika.
Eve giden tünel bu karıları da diyor ki Allah diyor bizimkiler diyor gene.
Yasemin bayağı Yasemin yolun altında gördüğümüz tüneller mi?
Evet aşkım, kütüphanenin altında, aynen kütüphanenin yolların altında onların hepsi genel eve çıkıyor.
Oo. Ev turumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Burası hol, ana hol. Buradan giriyoruz. Buyurunuz. Böyle Helenistik esintiler çok hoşuma gidiyor. Aa, burada delik var.
Hani?
Kölelere 100 kere söyledim şu delik. <laughs> Turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası bizim dungeon'ımız. Burada mahkumları tutuyoruz genel olarak. Kim var içeride bilmiyorum. Açıkçası ben böyle işlerle ilgilenmiyorum. <laughs>
Ben burada böyle poz veriyorum. Siz burada <laughs> deyip sohbetler.
Introvert, extrovert arkadaşlar.
Buralar bir zamanlar birilerinin comfort alanıydı ve eve dönmek için buraya geliyordu millet. Şu an biz geziyoruz böyle biraz özel alan ihlali yapıyormuşuz gibi hissediyorum.
Ama düşünsene ileride bizim de öyle olacak ki.
Ağlayayım mı? <laughs>
Hava bugün birazcık kötü ama doğru düzgün bir kapanış yapmak istediğim için Ankara'da olmayı <laughs> beklemek istedim. İnanılmaz günler geçirdim ve çok eğlendim. Umarım videoyu izlemek de sizin hoşunuza gitmiştir. Ben editine bile çok <laughs> eğlendim. Arkamdakileri görüyorsunuz. Çok çok minnoş insanlarla tanıştım. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Aynı şekilde buradan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. İsterseniz daha fazla uzatmayalım ve kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem Wattpad'de hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Wattpad'de kurgum Gümüşyürek'i yayınlıyorum. Henüz çıkmadan okumak isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için ödevlerinizi yapın ve kitaplarınızı okuyun. Ve bir sonraki videoda görüşelim.